Merhaba gençler, ben Furkan Hoca. L G S Matematik ilk çalışma sorularından Isparta'nın hazırlamış olduğu, yayınladığı soruları çözeceğiz. Dilerseniz birinci sorumuzla başlayalım. Özel sporcu Ali Topaloğlu, Finlandiya'da düzenlenen Down sendromlular Avrupa Şampiyonası'nda rekoru kırarak altın madalyayı elde etmiş. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre milli sporcu Ali Topaloğlu, Tampere kentinden organizasyonda gülle atmada Avrupa Şampiyonluğu'na ulaştı. Ali Topaloğlu bu derecesiyle dünya rekorunun da sahibi oldu. Ali Topaloğlu yarışma sırasında gülle atışını şekildeki gibi özel bir alanda yaptı. Yaptığı atış sonrasında güllenin düştüğü nokta şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre Ali Topaloğlu'nun gülleyi attığı mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Burada şekle bakacak olursak şu çizgi on bir metrenin olduğu çizgi, şu çizgi de on metrenin olduğu çizgi. Kökün içine alırsak on bir, on birin karesinden kök yüz yirmi bir olur. onda onun karesinden kök yüz olur. Demek ki kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında bir yere atmış. Şurada top var çünkü. Ama kök yüz yirmi bire, yani bu çizgiye çok yakın. Kök yüz yirmi birden biraz küçük olan, ona en yakın olan şık A şıkkı olacağı için cevabımız kök yüz yirmi. İkinci sorumuz. Aşağıda iki bin yirmi yılı Nisan ve Mayıs aylarının takvimleri verilmiştir. Ahmet Nisan ve Mayıs aylarında diyet yapacaktır. Asal çarpan sayısı iki olan günlerde kendine izin vererek küçük kaçamaklar yapacakmış. Buna göre Ahmet bu iki ayda toplam kaç gün kaçamak yapacaktır diye sorulmuş. Asal çarpan sayısı iki olanlara bakacağız. Şimdi birin sadece birin asal çarpanı bile yok. iki sadece ikiye bölünür. üç, üç sadece üçe bölünür. dördün sadece iki çarpanı var. beş zaten kendisi asal. Kendisi asal olan sayıları zaten elememiz lazım. yedi, on bir, on üç, başka ne var? on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz. Asalları eledik. altıya bakacak olursak altının iki ve üç olmak üzere iki tane asal çarpanı var. sekiz sadece iki, iki var. dokuzun sadece üç var. on, iki ve beş olmak üzere iki asal çarpanı var. on ikinin de iki ve üç olmak üzere iki tane. on dört, iki ve yedi olmak üzere iki tane. on beş, üç ve beş olmak üzere iki tane. on altı sadece iki var. on sekiz, iki ve üç olmak üzere iki tane. yirmi de iki ve beş olmak üzere iki tane. yirmi bir, üç ve yedi. yirmi iki, iki ve on bir. yirmi dört, iki ve üç. yirmi beş sadece beş var, olmadı. yirmi altı, iki ve on üç.
yirmi yedi sadece üç var. yirmi sekiz iki ve yedi. Onu da aldık. otuzun hem iki hem üç hem beş var. üç tane olduğu için de almadık. Hangileri oldu? altı, on, on iki, on dört, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane burada oldu. Şimdi yine birden otuz bire kadar bakacağız. Burada farklı olarak sadece otuz bir var ama otuz bir zaten asal olduğu için kaçamak yaptığı bir gün değil. O zaman yine burada on iki tane oldu. Toplam yirmi dört tane doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz kutup yıldızı ya da bilimsel adıyla Polaris, küçük ayı takım yıldızının en parlak yıldızıdır. Kutup yıldızı dünyaya yaklaşık dört yüz otuz bir ışık yılı uzaklıktadır. Işık yılı ise ışığın bir yılda aldığı mesafedir. Bir ışık yılı yaklaşık dokuz virgül kırk altı çarpı on üzeri on iki kilometredir. Burçin öğretmen yukarıdaki bilgileri öğrencilerine verdikten sonra kutup yıldızının dünyaya yaklaşık uzaklığının bilimsel gösterimini metre cinsinden bulmalarını istiyor. Buna göre aşağıda verilen cevaplardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Yaklaşık dört yüz otuz bir ışık yılı uzaklıktaymış. E bir, bir ışık yılının ne kadar kilometre olduğunu biraz burayı düzenlersek, iki defa büyütüp iki defa onun kuvvetini küçültürsek dokuz yüz kırk altı çarpı on üzeri on olur. Yani dört yüz otuz bir ile dokuz yüz kırk altı çarpı on üzeri onu çarpacağız. E bu da kilometreyi verecek bize ama ne cinsinden istiyor? Metre cinsinden. O zaman bir kilometre bin metre olduğu için yani on üzeri üç ile çarpmamız gerekiyor. Metreye dönüştürdük. Öncelikle dört yüz otuz bir ile dokuz yüz kırk altıyı çarpalım. bir ile çarptığımızda dokuz yüz kırk altı, üç ile çarptığımızda on sekiz elde var bir, on iki, on üç elde var bir, yirmi yedi, yirmi sekiz. dört ile çarptığımızda yirmi dört elde var iki, on altı, on sekiz elde var bir, otuz altı, bir elde otuz yedi. Toplarsak altı, iki, on yedi, on yedi, sıfır, kırk. Zaten şıkların hepsinde ön tarafta görmüş olduğunuz sayılar aynı olacağı için bunu tek tek çarpmayıp e, sürede bir avantaj sağlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken sonda sıfır var mı yok mu diye bakmanız lazım. Gerisi zaten aynı sayılar. Şimdi elde ettiğimiz sayı e, dört yüz yedi bin yedi yüz yirmi altı çarpı on üzeri ikisini toplarsak on üç olacak. Bunu bilimsel gösterim istiyor. bir, iki, üç, dört, beş defa küçültüp dört virgül sıfır yedi yedi yüz yirmi altı yapmamız lazım. beş defa küçülttüysek onun kuvvetini beş defa arttırırsak on üzeri on sekiz olacak. Doğru cevap D şıkkı.
Dördüncü sorumuz, Çağan'ın bir kenar uzunluğu iki x artı üç birim olan kare şeklinde dört eş el işi kağıdı vardır. Şekil ikideki gibi iki karenin birer köşesinden kenar uzunluğu yedi birim olan birer kare kesip çıkarmıştır. Daha sonra şekil üçteki gibi üst üste gelmeyecek şekilde birleştirmiştir. Şekil üçte verilen şeklin alanı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ben şöyle yapmak istiyorum. Şuraları tamamladığımızı düşünelim. Buraların çıkarılmadığını düşünelim. Bir kenarımız iki x artı üç ise iki tane kenar, iki tane iki x artı üçten dört x artı altı yapar. Burası da dört x artı altı yaptı. Ben şöyle yapmak istiyorum. Buranın tamamının alanından iki tane küçük şu alanı çıkarmak istiyorum ki zaten çıkaracağım alan y çarpı y'den y kare. iki tane y kareyi çıkaracağım son olarak. Biz tamamının alanını bulalım. Yani dört x artı altının karesini alacağız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi olarak böyle yazdım. Daha sonra bundan son olarak iki tane y kareyi çıkaracaktık. Yani eksi iki y kare diyorum. Bu şıkla aynı, bu cevapla aynı olan şık da şöyle baktığımızda B şıkkı olmuş oluyor. Yine şıkları biraz dikkatli bakmanız gerekiyor. Beşinci soruya geçelim. yüz metre engelli koşu mesafesi yalnızca kadın sporcuların yarışlarındaki mesafedir. on engel bulunur. Başlangıç çizgisinden ilk engele kadar olan mesafe on üç metre olup engeller arası sekiz buçuk metredir. yüz metre engelli koşusunda yarışan Ayşe sekizinci engel ile dokuzuncu engel arasında sakatlanmış. Yarışı tamamlayabilmesi için gitmesi gereken mesafe kaç metre olabilir diye soruluyor. Hemen şöyle bir başlangıç ve bitiş noktası temsili yapalım. İlk engel on metre sonraymış. Buraya bir tane engel koydu. Daha sonra her bir engel sekiz buçuk metreymiş. Bir tane daha koydu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu engel arasında, tam buradaki iki engel arasında bir yerde e, sakatlanmış. Şimdi her biri sekiz buçuk metreymiş engeller arası. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burayı da tamamını sayarsak sekiz tane sekiz buçuktan sekize sekiz buçuğu çarparsak eğer altmış sekiz metre buradan geliyor. Bir de on metre burada vardı. altmış sekiz artı ondan yetmiş sekiz metre gitmiş oluruz buraya kadar gelirsek. Yani buradan buraya tamamını yetmiş sekiz bulduk. O zaman buraya yüzden yetmiş sekiz çıkartırsak Ne kalmış olur? Ee, yirmi iki. Pardon, burası on üç metreymiş. O zaman yetmiş, altmış sekize on üç ekledik. Burası seksen bir metre oldu. yüzden de seksen bir çıkartırsak on dokuz metre buraya kalmış oldu. Şimdi e, yarışı tamamlayabilmesi için gitmesi gereken mesafe buralarda bir yerlerde minimum on dokuz. Yani on dokuzu kökün içine atarsak on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. Kök üç yüz altmış birden büyük olması lazım. Çünkü dokuzuncu engele gelemedi daha. Biraz daha burada zamanı var. Şimdi kök yedi yüz altmış bire bakacak olursak ise bu fazla gelir. Neden? Şimdi on dokuz metre burada. Buranın tamamını da düşünsek sekiz buçuk. Toplarsam yirmi yedi buçuk kilometre e, metre olur. yirmi yedi buçuk metre ile geçmiş oluyor yedi yüz altmış bir. Dolayısıyla cevabımız kök dört yüz altmış olacak. Altıncı sorumuz, uçan bir arının her kilometrede enerji için yarım miligram bala ihtiyacı bulunur. Bir arı kovanında aynı özelliklere sahip otuz iki bin tane arının iki yüz elli altı gram bal kullanarak toplam kaç kilometre uçtuklarını bulunuz denmiş. Öncelikle biz bir tane arı düşünelim. Bir arı bir kilometreyi yarım miligramla gidiyormuş. Biz bunu tama çevirelim. İki arı dersek, iki katını alırsak iki arı için bir miligram kullanılır demek ki. Şimdi iki yüz elli altı grama bakacak olursak iki yüz elli altı gram binle çarparsak iki yüz elli altı bin miligram. Bu da ne kadar arı için bir, e, bir kilometrelik koşu olur onu bulursak eğer ve buraları kilometreye çevirelim. bir kilometrede bu kadar, iki kilometrede bu kadar. E, aşağı doğru iki yüz elli altı binle çarpacağız. birden iki yüz elli altıya. ikinin de iki yüz elli altı binle çarparsak beş yüz on iki bin kilometre yapmış olur. Bu yalnız ne olmuş oluyor? Ee, tamamı için olmuş oluyor. Biz beş yüz on iki bin kilometreyi bir tane arıyı bulmaya çalışırsak eğer e, otuz iki bine bölmemiz gerekir. otuz iki bine bölersek üç tane sıfır, üç tane sıfır gider. beş yüz on iki otuz ikiye bölersek on altı kilometre olmuş olur. E, bu on altı kilometre her bir arının gittiği yol. Ama bize toplam ne kadar uçtukları soruyor. Yani on altıyı tekrardan otuz iki bin arı ile çarpacağız. E yine aynısı olacağı için beş yüz on iki bine ulaşmış olacağız. Bunu da düzenlersek beş yüz on iki ikinin dokuzuncu kuvveti, üç tanesi burada onun küpü dersek cevabımız C şıkkı olmuş olur. Yedinci sorumuz, aşağıdaki dairesel grafikte çiftçi Hasan Bey'in iki yüz dekarlık arazisindeki e, dikim yerleri gel-, verilmiş. Sütun grafiğinde ise üretilen ürünlerden elde edilen kazanç miktarı T L cinsinden gösterilmiş. Buna göre hangi ürünün dekar başına kazanç miktarı en azdır diye soruluyor. Hemen iki yüz dekar üstünden bakarsak iki yüzün yüzde beşini alırsak E, iki yüz çarpı, şöyle tek tek yazalım. iki yüz çarpı beş bölü yüzden burası on yapmış olacak. Yine elma da yüzde beşmiş. Burası da on yaptı. yüzde otuza bakarsak altı katı olacağı için altmış diyorum pratik veya iki kere üç de yapabiliriz. yüzde altmış ise iki yüzde kaçtır da yapabiliriz. Burası da yüz yirmi gelecek. Yazalım şöyle. Kiraz, elma, gül, lavanta. Kiraz on dekar, elma da on, gül altmış dekar, lavanta yüz yirmi dekar. Şimdi bunların da kazançları verilmiş. Çarpı bin T L. Biz kıyaslama yapacağımız için çarpı bin T L'yi düşünmeyelim. Ee, kirazdan e, yetmiş T L kar etmiş. Yanına yetmiş T L diyelim. Elmadan ise kırk T L kar etmiş. Gülden seksen T L kar etmiş. Lavantaya bakacak olursak da doksan T L kar etmiş. Şimdi bunları kıyaslarken dekar başına kazancın hangisinde en az olduğunu bulmak için dekarları eşitlemeye çalışalım. Şöyle yapalım. Her birini altmışta eşitleyelim. Mesela buranın altı katını alırsam altmış dekar olur. Bunu da altı katını alırsam dört yüz yirmi olur. altı katını aldım altmış, altı katını aldım iki yüz kırk. Burası zaten altmış. Burayı yarıya böldüm altmış, doksanı da yarıya böldüm kırk beş T L. Şimdi ne oldu? Hepsinin altmış dekarının kaç T L'ye karşılık geldiğini bulduk. dört yüz yirmi, iki yüz kırk, seksen ve kırk beş var. En az olan hangisi tabii ki? Lavanta. Doğru cevabımız D şıkkı. Sekizinci sorumuz. Fehmi Bey uzun kenarı kısa kenarın üç katı olan altmış santimetre kare alana sahip dikdörtgen şeklindeki dekorasyon taşlarını kullanarak balkonunda şe-, şe-, şekildeki dikdörtgen biçiminde ekilebilecek bölümler oluşturmuştur ve papatya ekmiştir. Fehmi Bey'in ekim yaptığı bölgenin alanı bize soruluyor. Hemen şunu düşünelim. Kısa kenarının üç katıymış uzun kenar. X'e üç x dedik ve alan altmışmış. E, alan bu x'in çarpımıydı. üç x ile x'in çarpımı altmış ise x çarpı x üçe böldük her tarafı yirmi. E, neyin karesi yirmidir dersek x buradan kök yirmi gelir. Yani dört çarpı beşten iki kök beş oldu. Şimdi ekilecek araziyi bulmak için öncelikle şurayı parçalayalım. Şu dikdörtgeni bulalım. Burası uzun kenar. Uzun kenar ne olur artık bulabiliriz. iki kök beş, kısa kenar üç katı da altı kök beş. Uzun altı kök beş oldu. Buranın dıştan düşünürsek üç tane altı kök beşten on sekiz kök beş olur ama burada iki tane kısa kenarı çıkartırsak, yani iki tane iki kök beş çıkartırsak içinden e, kaç kalmış olur? on dört kök beş. Şurası on dört kök beş oldu. on dört kök beşte de altı kök beşi çarpalım hemen.
Çarparsak burası dört yüz yirmi yapıyor sanırım. Bir bakalım. otuz, evet dört yüz yirmi olmuş olacak. E, aynı şekilde burası da birbirine eş olduğu için şuraya da dört yüz yirmi diyebiliriz. Son olarak bu bölgeye bakalım. Uzun kenarlardan bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane altı kök beşten burası ne olmuş olur? Pardon, diğer soruya gittik. beş tane altı kök beşten burası otuz kök beş olmuş olur. Şimdi bu kısa kenarı bulmaya çalışalım. Onu da şöyle düşünelim. Uzunla uzun gider, uzunla uzun gider. Demek ki şu uzunluk bir, iki kısa kenar artı burası. Burası altı kök beş. Kısa kenarlarda iki kök beş, iki kök beşten dört kök beş yapar. Yani altı kök beşten dört kök beş çıkınca buraya yine iki kök beş kaldı. O zaman bu dikdörtgenin alanı, şöyle ince bir dikdörtgen var orada. Buraya yazalım. otuz kök beşe iki kök beş oldu. E, alan için çarpacağız. otuz kök beş ile iki kök beşi çarparsak kök beşler beş olur. iki ile çarparsam on, otuz ile çarparsam üç yüz olmuş olur. üç yüz burada. iki tane de dört yüz yirmi vardı diğer taraflarda. Hepsini toplarsak cevabımız bin yüz kırk olmuş olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Son sorumuz, bin seksen kişi bulunan bir sitede kişilerin yaşlarına göre dağılımını gösteren daire grafiği verilmiş. Site sakinlerinin gözlük kullanma yüzde oranı aşağıda verilmiş. Bu sitede gözlük kullanan kişilerin toplam sayısı soruluyor. Öncelikle biz bu yaş aralıklarının sayısını bulalım. Tamamı üç yüz altmış derece bin seksen kişiymiş. Oran kuracak olursak dereceden sayıya doğru üç kat var. O zaman derecelerin hep üç katını alırsak burası yüz seksen kişi oldu. altmış da yine yüz seksen kişi. yüz yirmiye bakacak olursa üç katını alırsak ne olur? üç yüz altmış kişi veya altmış derecenin iki katı olduğu için yüz seksenin iki katı da olur. Yine burası da üç yüz altmış kişi. Şimdi bunların gözlük oranlarına göre kişileri bu, kişi, gözlük kullanan kişi sayısını bulalım. sıfır on dört yaş aralığı yüz seksen kişiymiş ve yüzde yirmisi gözlük kullanıyormuş. yüzde yirmi ile çarparsak yüz sekseni on sekiz çarpı ikiden üç yüz altmış olur. on beş kırk yaş aralığı üç yüz altmış kişiydi. üç yüz altmış kişinin yüzde kaçı otuzu kullanıyormuş. otuz çarpı yüzde çarptık, sıfırları attık. otuz altı çarpı üçten yüz sekiz oldu. kırk bir altmış yaş aralığında da üç yüz altmış kişi var ve bunların kaçı? yüzde kırkı gözlük kullanıyormuş. Yine sıfırları attım. otuz altı çarpı dörtten yüz kırk dört olur. altmış bir seksen yaş aralığında ise e, maviler yüz seksen kişiydi.
Bu yüz seksen kişinin yüzde sekseni kullanıyormuş. yüz seksen çarpı seksen bölü yüz dersek iki sıfırı atarsak on sekiz çarpı sekizden cevap yine yüz kırk dört olmuş olur. Toplayalım tüm gözlükleri. üç yüz altmış, yüz sekiz, yüz kırk dört ve yüz kırk dört. Hepsini toplarsak burası on altı, elde var bir, on, on beş, elde var bir, yedi yüz elli altı yaptı. Bir daha bakalım. Şu üç yüz altmışta bir sorun var. Burası otuz altı idi. Pardon. Şu sıfırı atalım. otuz altı, yüz sekiz, yüz kırk dört ve yüz kırk dört. Şimdi toplama yaparsak on, yirmi iki, e, pardon, evet on, yirmi iki, elde var iki, e, sekiz, on bir, on üç, elde var bir, bir, iki, üç, bir de elde vardı dört. Cevabımız dört yüz otuz iki olmuş oldu. Yine e, kanalımda illerin e, diğer soruları da mevcut. E, iyi seyirler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.